Başçılarımızın kurban vekaletleri Allah hırsası için kesimci arkadaşlara derp ediyorum. Allah kabul etsin. İnşallah. Hüseyin Akgül, Aysel Göney, Zeynep Sude Kayfur Tayfur Dişoğlu, Zahide Abanoz, Sevim Şengül, Zeynep Haşlamar, Fatma Haşlamar. Ya Resul, Ya افا في طيفا لبي اغازا عزيفا لبي اصاب لبي قلبي يا ضعيني يا باره لكي قتي يا كم سلمتي